Ara beni şartı olurum müsait. Oturdum ama sorun yok değil mi?
Yok, hayır, oturma.
Bir şey diyeceğim ya, İstanbul'a yeni geldim.
Evet.
Bu sıcakta insanlar niye tüm bankları doldurmuş? Oturacak yer yok.
Bak. Aslında var da siz benim yanıma oturmayı tercih ettiniz galiba.
Aa, öyle mi oldu?
Evet.
Ne yapıyorsun burada?
Ben de İstanbul'a yeni geldim. Geziyorum işte.
İstanbul'a yeni geldin sen de.
Evet.
Aa, nereden geldin?
Rize'den geldim.
Ben Edirne'den geldim. Sen uzaktan gelmişsin ha.
Evet, bana biraz uzak yani.
Aa, güzel. Çok sıcak. Niye burada oturmayı tercih ettin? Sen bir tık daha gölgedesin gerçi de.
Arkadaşlarımı bekliyorum.
Arkadaşlarını bekliyorsun. Erkek arkadaşın mı?
Hayır, kız arkadaşlarım.
Benim çok uykum var. Niye buradayım bilmiyorum.
Eve gidip uyu o zaman.
Neyse ben burada takılayım. Seni de rahatsız etmeyeyim. Bekle sen.
Tamam, sen bilirsin.
Çok uykusuz kaldım uzun yolda. Çok da uzun değildi ama ertesi önceki gün uyumadım ya, o yüzden.
Uzun yol. Ha. Uyusaydın. Nerede kalıyorsun?
Edirne'de evde kalıyorum. Buraya geldim. Burada arkadaşım var. Daha gitmedim eve yani, dışarıdayım. Geziyorum biraz.
Anladım. Uyudu.
Çok uykum var dedim ya. Gözlerim bayık zaten, baksana, kusura bakma ya.
Tam sıkıntı yok da yani git.
Aa, kus çok kusura bakma. İsmin ne bu arada?
Tam.
Biraz uyusam olmaz mı böyle omuzunda? Yumuşakmış şurada. Kızma ya.
Yani tam çok uykun varsa uyu da yani. Kalkacağım ben birazdan. Arkadaşlarım gelecek.
Arkadaşın gelene kadar.
Evet, tamam. <laughs> Yani,
Uyuyorum bak. Zorla, zorla izin almış gibi oldum ya. Olmadı.
yani biraz öyle oldu.
Niye, ne olacak ki uyusam?
Ya bir şey olmayacak da tanışmıyoruz ya hani.
Tanıştık. Berkay bende.
Ben
Gözümün içine bakabilirsin. İnsan yemiyorum ya. Uyuyorum bak.
Tamam.
Geleyim mi biraz? Geliyorum. Bakayım sana. Ha, uyuyorsun.
Ya hayır.
Kızıyorsun bana. Kaç dakika uyuma hakkım var?
Üç. Üç dakikam var.
Ama üç dakika bana yetmez ki.
Yeter.
Of ya. Arkadaşlarını iptal et, ben uyuyayım böyle yarım saat burada.
Yok, gelirler onlar da üç dakika sonra.
üç dakika böyle duracak mısın gerçekten?
Yani dediğimi yaparım işte.
Aslında şey, uykum falan yoktu benim. Boş yer de var dediğin gibi zaten.
Nasıl yani?
Böyle tek gördüm ya.
Belli zaten. Neydi amacın o zaman?
Amacım bir şey değil, tanışmak yani, insanlar böyle tanışa tanışa anlaşır.
Sen böyle mi, böyle mi tanışıyorsun? Normal gelip merhaba diyebilirsin yani.
Ama tanış... Ya şimdi Türkiye'de kızlar böyle merhaba deyince bazen şey yapıyor. Sanki sadece bir tanışmak istiyoruz ama kızlar hani böyle ters tepkiler veriyor. Sen öyle değilsin değil mi?
Tamam. Yok, ben öyle değilim ben.
Gelip mesela sana merhaba dedim, tanışmak istedim.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Tanışabilir miyiz?
Evet.
Tanışıyoruz şu an. Aa böyle keşke herkes senin gibi olsa, biliyor musun?
Keşke.
Sen mi? Ha, genel.
Ama herkes e, senin gibi kibar yaklaşmıyor ki. E, senin gibi kibar yaklaşmıyor ki yani. Kötü yaklaşanlar da var o yüzden.
Evet evet. Açık konuşur, açık konuşmak gerekirse Türkiye'dekiler böyle erkekler bir tık abaza. Ben de kendimden de utanıyorum.
Aynen öyle.
Hani kendi hem cinslerimden de utanıyorum böyle bazen.
Yani evet.
Düşündükçe.
Yani kız kızlardan da kötü olanlar var, erkeklerden de olanlar var.
Evet evet. Ama sen çok iyi birisin.
Teşekkür ederim, sen de öylesin.
Aa evet, bu iltifatı bekliyordum. Söylemesen içimde kalırdı. Şimdi şey diyeceğim sana.
Hı.
Ben böyle geldim ya, kötü bir giriş mi?
Yani komik biraz, hani anlaşılıyor birazcık.
Komik. Ha anladın ama yine de niye demedin?
Ya bir şey demedim yani çünkü saygısızlık yapmadım.
Evet, saygısızlık yapmadım.
Aynen.
Teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim.
Bir tık daha uyuyayım mı falan diyormuş.
Yani yok. Artık uykunu almışsındır bence.
Ha. O zaman numaranı verir misin mesela bana istesem şimdi?
E, numaramı vermeyeyim de Insta'mı verebilirim.
Neden? Gizlilik esastır.
Gizli <laughs>
Instagram'ını alayım o zaman.
Tamam.
Alıyorum bak. Akşam engelleme beni.
Yok engelleme.
Söyle. Ya yaz ya da sen.
Yazayım. Yazıyorum.
Yaz. Yazabilirsin yani. Yazman için verdim.
Tamam.
İstek attım sana.
Tamam.
Gideyim mi ben şimdi?
Yani sen bilirsin.
Bir kahve içebiliriz diyecektim de şey arkadaşların gelecek.
Yok, arkadaşlarım gelecek.
O yüzden bunu şimdi şey yapmıyorum.
Aynen.
Farklı bir date, farklı bir buluşma yapabiliriz. Ya sen böyle beni akşam böyle kendinden uzaklaş engelleyeceksin diye düşünüyorum.
Yani. Yok, engellemem.
Yok öyle biri değilsin.
Yani rahatsız etmezsen engellemem.
Öyle rahat, niye rahatsız edeyim? Öyle biri mi?
Yani bilmiyorum, öyle yapanlar oluyor.
Ha.
İsteyip sonra rahatsız eden.
Ya ama beni gördün ya burada. O zaman ben gideyim mi şimdi?
Tamam, sen bilirsin. Memnun oldum.
Görüşürüz, kendine iyi bak. Ben de memnun oldum.
Görüşürüz.
I love the chase and the hunt.